Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle M E X C borsasını inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. M E X C bildiğiniz üzere büyük borsalardan biri arkadaşlar ve Türkiye'de de gerçekten fazlasıyla kullanılmakta. İşlem hacimleri vesaire de gerçekten iyi seviyede bir borsa. Gördüğünüz gibi burada çeşitli etkinlikler düzenliyorlar. Şu anda toplam ödül havuzu yüz Bitcoin olan bir etkinlikten bahsedebiliriz sizlere ve kayıt tarihi hala devam etmekte. Öncelikle sizlere bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu kısımdan hemen kaydolun kısmından kaydolabiliyorsunuz. Ve yine burada çeşitli haklarımız vesaire bulunuyor. Tabi bunları hacim yaptıkça kazanıyoruz arkadaşlar. Ve bu haklarımızı kullanmak için bu kısımdan direkt olarak bunları tıklamamız gerekiyor. Yani temel olarak buradan vadeli işlem yarışmasına katılabiliyoruz arkadaşlar. Ve toplamda yüz Bitcoin'lik bir ödül havuzları bulunuyor. Yine M E X C'nin e, global sıralamasına baktığımızda ise tüm borsalar arasında on beşinci sırada olduğunu şu anda görebiliyorsunuz arkadaşlar ve işlem hacimleri gerçekten çok iyi seviyede diyebiliriz. Yine yeni üyelere düzenledikleri etkinlikler bulunuyor arkadaşlar. Yani bu kısımda eğer borsaya yeni kaydolduysanız bu görevleri tamamlayarak buradaki ödülleri kazanabiliyorsunuz. Bunlara ek olarak ilk üyelere on dolarlık bir bonus da veriyorlar ve bu on doları hiçbir işlem ücreti ödemeden ya da hiçbir işlem yapmadan direkt olarak çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel bir olay. Zaten ben referans linkimi bırakacağım. Hani referans linkimle kaydolmanız gerek. Yoksa işlem onay görmüyor ve borsa içerisinde K Y C doğrulamanızı gerçekleştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. K Y C doğrulamasını da yaptıktan sonra üç iş günü içerisinde eğer K Y C'niz de onaylanırsa on dolarlık bonusu direkt olarak alabiliyorsunuz ve çekebiliyorsunuz. M E X C'nin sunduğu bir diğer şey ise Launchpad'ler arkadaşlar. Launchpad'ler kısmında hani Play to Earn sektörünü de ilgilendiren bir şey aslında bu. Gördüğünüz gibi e, birçok oyunun token satışlarını da ilk önce burada gerçekleştiriyorlar. Bu Launchpad'lere katılmak için ise M X token tutmamız gerekiyor ve M X token da şu anda piyasadan dolayı biraz düşüşte olduğu için aslında şu andan itibaren güzel stratejiler yapılabilir. Piyasa düzeldiğinde bu launchpad'lerin önemi de tekrardan artacaktır arkadaşlar. Bunları da sizlere belirtelim. Çünkü token satışları ilk olarak burada gerçekleşiyor ve gerçekten güzel gelirler elde edebiliyorsunuz. Yine vadeli işlemlerde vesairede birçok parite bulunuyor arkadaşlar. E, tüm neredeyse tüm tokenların listelemesini M X borsasında görebiliyorsunuz. Bu da gerçekten hani traderlar için de güzel bir olay diyebiliriz aslında. Bunlara ek olarak vadeli işlem yaptığınızda birçok ödül de kazanabiliyorsunuz. Yani böyle bir güzellik de yapmışlar sizlere. Hani dediğim gibi gerçekten e, güzel ödülleri bulunuyor. İşlem yapanlara olsun ya da direkt olarak kayıt olanlara olsun güzel ödüller dağıtıyorlar. Yani bu videoda bırakacağım referans linkiyle kayıt olursanız eğer on dolarlık direkt olarak çekebileceğiniz bir para kazanabiliyorsunuz. Tabi yine belirtmek istiyorum. Referans linkimle kayıt olmanız gerekiyor ve K Y C doğrulamanızı da yapmanız gerekiyor. Onay işleminden sonra üç iş günü içerisinde paranın geleceğini söylüyorlar ve on dolarlık bir gelir kazanmış oluyorsunuz bedava bir şekilde hiçbir şey yapmadan. Yine bu kısımda gördüğünüz gibi e, yeni kullanıcı davet etkinlikleri vesaire de bulunuyor. Bunları da yapabilirsiniz proje içerisinden. Yine yeni kullanıcı davetlerinde yüzde otuzluk komisyon alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraları da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Aslında hani gerçekten aktif olarak borsa kullanıyorsanız buradan birçok gelir elde edebiliyorsunuz. Günlük çekilişleri vesaire de zaten bu kısımda göstermiştik sizlere. yüz Bitcoin'lik bir toplam ödül havuzu bulunan çekilişler düzenliyorlar. Buralara da detaylı olarak göz atmanızı öneririm. Benim videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Referans linkimle on dolarınızı almayı unutmayın diyorum ve videoyu sonlandırıyorum. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bir sıkıntı yaşarsanız Discord'umuzdan direkt olarak bize aklınıza takılan soruları vesaire de sorabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda
Autonomy is an illusion.